Diş polikliniğine geldi. Daha doğrusu diş hastanesi Beykent Üniversitesi'ndeki Beykent Hastanesi'ne geldi. Dişlerini yaptıracak.
Görüşürüz.
<laughs> Evet, hastane kocaman. İlk defa geldik bu hastaneye. Bayağı büyük bir hastane. Okulu olan. Mesut Alphan, diş aletlerini görüyor musun?
Görüşürüz.
Birazdan şuraya oturacaksın.
Evet, görüşürüz.
Muayene istiyorum değil mi? Ben mavi. Şimdi aç bakalım. Muayene
O da
Muayene et aynen.
O da mı? Ağzına su mu sıktın?
Merhaba, diş hastanesinden geldik. Mesut Alphan'ın dişine dolgu yapıldı. Mesut, ağzını açar mısın? Mavi renkli bir dolgu istedi Mesut Alphan. Göremedik ama Mesut. Ağzını çok ısırdığın için dudağını şişirdi arkadaşlar. Tamam, neyse, göremiyoruz. Ve hediye verdiler. Neler verdiler Mesut Alphan? Örneğin cesaret.
Her gün fırçalama şeyi.
Evet. Dişlerini fırçaladığı zaman bunları boyayacak. Bugün örneğin sabah kalktı.
Sonra bir tane şey verdiler.
Fırçaladı. Cesaret diploması verdiler. Evet. Boyama kitabı verdiler.
Dişçilerim için boyamalar var. Etkinlikler de var.
Evet, etkinlik de var. Boya kalemleri de var.
Arkadaşlar böyle bu kadar renk verdiler.
Altılı gösterir misin? Evet.
Biz bunları nasıl yapacağımızı düşünüyoruz.
Evdeki boyalardan da kullanabilirsin Mesut Alphan.
Arkadaşlar gelin biraz yapalım mı?
Evet. Ona bakarak aynı renkte mi boyayacaksın?
Bilmem, istediğim gibi de boyayabilirim ben.
Evet, istediğin gibi boyayabilirsin. Evet arkadaşlar, bugünümüz böyle geçti. Hastaneden eve geldik. Mesut Alphan çok cesurdu. Dolgusunu ablası yaptı. Diş dolgusunu.
Gösterdi.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz de Mesut Alphan.
Görüşürüz.